Herkese keyifli seyirler diliyoruz. Basit Oyun, Futbol Biz ortak yapımında yine doçent doktor Alper Peker'le sizlerin karşısındayız. Alper Hocam, ikimiz de hoş geldik.
Hoş bulduk Alper abi, merhaba.
Merhabalar hocam. Bugün George Bello'yu mercek altına alacağız. Biliyorsunuz Nijerya asıllı Amerikan sol kanat oyuncusu. Çok da genç bir oyuncu George Bello'nun ismi Galatasaray'la anılıyor.
Hı hı.
Geçen transfer döneminde de anılıyordu ve birçok izleme platformu tarafından, birçok scout ekibi tarafından incelenen bir oyuncu George Bello. Şimdi hemen istersen hocam yavaş yavaş istatistiklere geçelim. Biraz istatistik okuyup sözü size vereceğim.
Tamam.
George Bello'nun istatistiklerini aslında MLS web sitesinden de baktım. Gerçekten de çok detaylı bir şekilde göstermişler. Şöyle George Bello 19 yaşında, 1.70 boyunda, sol ayaklı, sol bek oyuncu. Nijerya asıllı ama Amerika doğumlu, Amerika milli takımında da oynuyor. 2021'de işte bu sene diyoruz çünkü orada sezon işte 20-21, 19-20 değil tek yılla anılıyor MLS'te ve 2021'de 23 maç, 1 gol 2 asist, 1854 dakika. Bu sadece MLS'te, milli maçlar hariç ve kupa maçları hariç. 2020'de de 18 maçı çıkmış, 1 gol 1 asist, 1507 dakika ve tabii 2020'de bu oyuncunun sevgili dostlar 18 yaşında olduğunu da hatırlatalım. Hocam genel olarak sizin görüşünüz ne George Bello ile ilgili profil olarak?
Hı hı. Tabii 19 yaşında bir oyuncu, genç bir oyuncu. 19 yaşında olmasına rağmen önemli deneyimleri var. Hem MLS'te hem de kendi daha doğrusu Amerika milli takımında.
Hı hı.
Baktığımız zaman da oyuncunun birebirleri iyi. Hücumda adam geçme birebirleri iyi. Onun dışında içe kat etmesi benim çok hoşuma gitti. Özellikle bu topla buluşup içe doğru girişleri, o half space'i kullanışı tıpkı şeyi andırıyor bana. Yani tabii ki o seviyede değil henüz ama Liverpool'daki o Robertson'ın içe girişlerini andırıyor açıkçası.
Evet.
Ufak tefek ön tarafta 3. bölgede zaman zaman top kayıpları veya orta yaptığı zaman çok etkili olmayan ortalar da yapıyor ama 19 yaşındaki bir tecrübesiz bir oyuncu için gayet normal ki baktığımız zaman da hani oyuncunun bonservisi de yok. Yani Galatasaray bu oyuncuyu alırsa sadece maaşını ödeyip alacak ki çok fazla da bir maaş ben yükü oluşturmayacağını düşünüyorum. Bu noktada baktığımız zaman bence transfer edilmesi gereken bir oyuncu. Çünkü gelişim kat edebilecek özelliklere sahip oyuncu ki kendini geliştirirse Böyle topa hakimiyet, özellikle teknik kapasitesi çok iyi. Topla ilişkisi iyi, gayet iyi. Pas oyununa da yatkın bir oyuncu. Mesela Bayern Münih'teki Afonso Alves daha böyle koşucu, ikili mücadele gücü, fizik gücü yüksek. Onu da biraz andırıyor aslında ama genelde biraz böyle topla daha yumuşak bir sol bek. Şeye göre daha, yani mesela Sacha Boey'a göre fizik gücü biraz daha çok ön plana çıkmıyor aslında.
Evet.
Bence olumlu benim yani görüşüm oyuncuyla ilgili.
Hı hı. Ya benim görüşüm de genel olarak olumlu. Tabii ki yaşı 19 yaşında ve iyi de istatistik süre almış. MLS Ligi, Türkiye Ligi bunlar başka coğrafyalar. Birebir kıyaslayabileceğimiz bir lig değil.
Hı hı.
Ama oyuncu kesinlikle o dinamizm ve ileri gitme, hücum hep aklında, mantalitesi bu modern işte futbolun atletik sol beklerine benziyor. Top tekniği de iyi sizin söylediğiniz gibi hocam.
Hı hı.
Önümüzdeki görsellerde zaten söyleyeceğiz. Fiyat performans indeksine göre de maaş bazında baktığımız zaman doğru işler, doğru hareketler bunlar. Doğru bir profil. Tabii ki 31 Aralık 2025 2021'de aslında onu sürçülisan oldu. Onu da burada izleyicilerimizden özür dilerim. 2025 olarak kalmış orada ama 31 Aralık 2021'de bitiyor arkadaşlar kontratı. Bunu da düzeltelim. Ve o da bizim nazarımız olsun bu yayında.
Evet.
2021'de bitiyor. Yani Ocak ayında sizin de altını çizdiğiniz gibi bonservis bir şekilde Galatasaray bir sol bek alabilir ve o bonservisi belki bir defansif orta saha da kullanabilir.
Tabii.
Oraya kanalize edebilir. Van Aanholt'un da kesinlikle orada bir işte onu zorlayabilecek, forma rekabetine girebilecek bir sol bek oyuncusuna ihtiyaç var.
Hı hı.
Keza Ömer Bayram için de. Zaten yayının sonunda da bir kıyaslama yapacağız. Hemen istatistiklere geçiyoruz hocam. Paslar. Bu son 3 maçtan alınan istatistikler mi hocam?
Evet.
Evet, buyurun.
Hı hı.
Söz sizde.
Ligdeki son 3 maçında. Baktığımız zaman oyuncunun çok fazla pas hatası yapmadığı yani görülebiliyor. Son 3 maçtaki yüksek bir pas doğruluk yüzdesiyle oynuyor. Zaten onu da söylemiştik. Topla ilişkisinin iyi olduğunu belirtmiştik. Pas oyununa yatkın bir oyuncu olduğunu söylemiştik. Baktığımız zaman genellikle top kayıplarını da 3. bölgede yapmış. Onu da söylemiştim. Zaman zaman Van Aanholt benzeri 3. bölgede problem yaşıyor diye ama bu oyuncu çok genç bir oyuncu. Şimdi Van Aanholt'ta eleştirmemiz normal. 31 yaşında Hollanda milli takımının sol beki ve Premier Lig'de uzun yıllar oynamış. O hataları yapmaması lazım. Ama bu oyuncu çok genç bir oyuncu. Genç oyuncularda her zaman hata olacaktır. Önemli olan oraya gitmesi, bakın orada denemesi, o hücum aksiyonlarının içerisinde var olması değerli. Bunları geliştirecektir diye düşünüyorum oradaki ufak tefek eksikliklerini.
Evet, yani şöyle baktığımızda hani 3 maçta half space'ten attığı paslara bakıyorum. Daha doğrusu asist zone'dan ve asist zone'un etrafından 7-8 deneme var.
Hı hı.
Bu çok iyi, çok olumlu gerçekten de. Zaten oradan çıkarttığınız toplarda gole dönüştürme istatistiği çok yüksek. Hemen geçelim hocam dribbling'e.
Hı hı. Tabii.
Biraz dribbling sayısı düşük gibi.
Bu kadar hani denemeye rağmen ya da bu kadar zorlayan bir oyuncu olmasına rağmen.
Evet, baktığımız zaman biraz dripling yani çalım atma. Aslında izlediğim maçlarda zaman zaman çok iyi, birebirlerde de iyi oyuncu, adam rakip eksilttiği de vardı ama genelde böyle içe doğru kat edip topu içe doğru, merkeze doğru çekip orada bir kısaca sprint atıp hızıyla böyle oyuncuları daha çok ekarte eden bir oyuncu.
Hı hı.
Bilmiyorum, belki de bu veri yani veri şeyinden olabilir.
Tabii.
Daha şöyle söyleyeyim, hani dribbling kategorisinde işlenen veri acaba belki de oyuncunun kullandığı tarzda olmayan adam eksiltmelerdir. O yüzden belki böyle az çıkmış olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Bir de tabii ki.
Anlatabildim bilmiyorum ama.
Yani tabii ki o veri biliyorsunuz bir yapay zekaya göre yansıyor sisteme. Biz de Instat'tan alıyoruz.
Hı hı.
Hani o 3 maç içinde belki çok fazla dribbling yapmadı ya da o dribbling'e yansımadı. Biz bunun hatalarını sizle birçok programda tartıştık zaten. Bu istatistik platformların perfect olmadığını, mükemmel olmadığını ve birçok hata olduğu, uzaklaştırmanın bazen işte pas hatası olarak ya da uzaklaştırmanın orada ikili mücadele kazanıyor mesela.
Hı hı.
Oyuncu uzaklaştırıyor topu, taca atıyor.
Hı hı.
Aslında oraya istatistik ikili mücadele kazandı olarak düşüyor. Normalde futbol için, yani maçı izlediğinde o bir top kaybı olarak gözüküyor.
Tabii aynen öyle.
Evet, hemen geçelim geri kazanılan toplar. Burada da güzel bir istatistik görüyoruz hocam.
Evet, baktığımız zaman ciddi miktarda 3 maç için değerli sayılabilecek şekilde geri kazandığı toplar var. Özellikle hem kendi yarı sahasında hem de rakip yarı sahada da kazanılmış toplar var. Bizim için özellikle sol bekin veya önde oynarken bu oyuncuların rakip yarı sahada top kazanması gerçekten çok değerli ve önemli. O noktada bize uygun bir profil olabilir.
Evet, hemen geçelim. İkili mücadele. Burada ikili mücadele böyle nasıl diyelim? Yani %40'a %60 gibi, %40, %35 başarısızlık görüyorum.
Hı hı.
Sizin yorumlarınız ne hocam ikili mücadele ile ilgili?
Aslında ikili mücadeleye baktığımız zaman Alper abi yine bilmiyorum sen de katılır mısın ama hani bu az önce bahsettiğimiz üçüncü bölgede çok fazla biraz ikili mücadeleleri orada kaybetmiş gibi.
Orada kaybetmiş. Evet, riziko almış. Bu önemli. İleri doğru gitmiş demek ki.
Yani tabii ki orada ikili mücadele zannedersem topla öne doğru ya alan kat etmeye çalıştı veya çalım atmaya, dribbling yapmaya çalıştı. O yüzden orada bir top kaybı oldu. Yani ikili mücadele kayboldu daha doğrusu. Ya dediğim gibi bu oyuncular genç oyuncu. Yani 19 yaşında olması beni en çok etkileyen tarafı bu oyuncu 19 yaşında ve bonservisi elinde.
Evet.
Yani para vermeyeceksiniz. Dolayısıyla yani ödediğiniz maaş maksimum olsa olsa 500 bin dolar olur bu oyuncuya diye düşünüyorum. 500 bin dolardan 3 yıllık anlaşma yapsanız yıllık toplamda 1,5 milyon euro gibi bir rakam. Yani tutmasa ne olur? Zararınız çok değil. Bence denenir her türlü.
Evet.
Bu ikili mücadele eksiklerini giderebilecek. Çünkü oyuncunun fizik yapısı zaten size olarak, kütle olarak iyi, güçlenmeye müsait bir oyuncu. Yani bence üzerine durulup bazı eksiklikleri giderilirse çok iyi bir oyuncu olabilir.
Evet.
Top kaybını zaten paslarda bahsetmiştik. Daha çok top kayıpları hocam.
Hı hı.
Üçüncü bölgede gördüğümüz üzere yani biraz var birinci bölge ile ikinci bölge arası ve ikinci bölgede ama genel olarak üçüncü bölgede top kaybı, bunun üstünden geçmiştik.
Hı hı.
Ama buyurun, bununla ilgili de bir şey söylemek isterseniz.
Yani defansta geride top kaybetmemesi aslında çıkışlarda bizim için önemli. Yani savunmadan oyunu kurarken çıkışlarda demek ki bu oyuncu defanstan oyun kurulumunda pek problem yaratmıyor. Ama ön tarafta da top kaybı muhtemelen bu top kayıpları şeyden dolayı Alper abi. Orada yine dediğimiz gibi çalım denerken veya işte dribbling denerken ön alana doğru topla alan kat etmeyi denerken yapılmış top kayıpları olabilir. Ki normal bahsettiğimiz gibi daha önce de Kerem ve Morutan özelinde de topla çok oynayan oyuncular 3.
Tabii.
bölgede top kaybetmesi normal diye düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne söylemek istersin ama
Katılıyorum. Tabii katılıyorum yani, değil mi? Orada bir risk faktörü var. Hem işte ileri doğru oynuyorsun, üçüncü bölgede oynuyorsun. Orada daha fazla adam var. Yani kendi sahandan çıkarken kaybediyorsan orada sıkıntı var.
evet.
Ya da ikinci bölgede işte atak kurulumunda tam yerleşmeden kaybediyorsan sıkıntı var. Çok böyle hani kaygılanacak bir top kaybı yok. Genel olarak ben yorumumu yapıp size sözü vereceğim ama tabii bir de kıyaslamamız var.
Hı hı. Evet.
Kıyaslamayı da ekrana yansıtalım. Oradan kıyaslamayla ilgili. Evet, George Bello'nun, Ömer Bayram'ın ve Patrick Van Aanholt'un bu seneki performanslarını şöyle bir mercek altına aldık. Ve evet, tabii ki maç sayısı olarak George Bello'nun maç sayısı daha yüksek.
Hı hı.
Hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz. Şutlar 0.94 maç başına. Hiç fena değil.
Hı hı. Evet.
İsabetli şut 0.41. Bu da yüksek bir yüzde gerçekten de.
Tabii. Evet.
Baktığınız zaman isabetli pas yüzdesi de yani %88 maç başına. Bu da çok iyi bir rakam bir sol bek için bence.
Hı hı.
İkili mücadelelerde yine üstünlüğü var. Havada hamlelerde de üstünlüğü var. Bu oyuncu 1.70. Yalnız şunu söyleyeyim hocam. İkili mücadelelerde defansif olarak hem Ömer Bayram'dan hem de Patrick Van Aanholt'dan çok daha iyi bir fundamental'a sahip. Yani oyuncuyu karşılama, alanı kapatma, oyuncuyu çizgiye doğru gönderme.
Evet. Hı hı.
Bunların hepsini gerçekten çok iyi öğretilmiş ama tabii top kapma ve dribling'de de Ömer Bayram'ın üstünlüğü var. Keza şöyle baktığımız zaman isabetli ortalarda da ve kilit paslarda da Ömer Bayram'ın üstünlüğü var ve maç başına pas ortalamasında da Patrick Van Aanholt'un üstünlüğü var ama Patrick Van Aanholt tabii birinci, ikinci bölgede de çok fazla pas ilişkisine giren bir oyuncu. Sizin bu kıyaslamayla ilgili genel görüşünüz ne hocam?
Evet.
Yani Ömer Bayram'ın aslında driblingde vesaire üstün olmasının normal.
Evet.
Ömer Bayram bunları çok sık deneyen bir oyuncu ki zaten oyun profili de ona çok uygun, çok süratli. Ömer Bayram yani bu üç oyuncu arasında bence hız olarak en hızlısıdır, en hızlısıdır diye tahmin ediyorum. George Bello'dan belki George Bello bir miktar daha hızlanabilir ama şu anda biraz daha yaşı genç. Yani o biraz da tabii çok hız çok gelişen bir özellik değil yani bunu ifade edelim öncelikle.
Hı hı.
Bir oyuncunun hızı ve çabukluğu öyle çok üst düzey kuvveti gibi veya tekniği gibi gelişmez. O genetik faktörlerle ilişkilidir.
Evet.
Ama çok küçük miktarda olsa henüz daha tam ben fiziksel gelişimini tamamlamadığını düşündüğüm için George Bello 19 yaşında bir oyuncu henüz daha halen fiziksel anlamda gelişiyor demektir. Yani genel anlamda bu ergenlikle ilişkili bahsediyorum. Hani bir 20-21'e kadar bu gelişim devam eder.
Evet.
Dolayısıyla kas kütlesi, kas gücü daha da artacaktır. Onların artmasıyla da hız anlamında da biraz daha hızlanacaktır. Belki o zaman daha üstün olabilir. Yani Ömer Bayram'ın bu şekilde öne dribling, orta gibi bunlarda daha fazla etkili ortaya çıkması beklenen bir şey. Ama dediğin gibi özellikle defansta dörtlü savunmanın pozisyonunu iyi, pozisyon bilgisinin iyi olması oyuncunun, rakibi karşılaması, defansif anlamdaki aksiyonları ve ikili mücadele, yüksek ikili mücadele becerisi diğerlerinden daha iyi. Artı şunu hep söyleyelim, bu tip oyuncularda 19 yaşındaki bu oyuncunun halen gelişim çağında, yani hem birey olarak hem de futbol oyununun gerektirdiği anlamda gelişim çağında olması, yani gelişmeye açık olmasından onun tam kıyaslama yapmamız için birkaç sene daha geçmesini gerektiriyor açıkçası.
Evet, biz tabii ki elimizdeki sol beklerle bir kıyaslama yaptık.
Hı hı.
Bu done bize belli fikirler de sundu. Oyuncunun maçlarını da izlediğimde ben gerçekten de yani beni gelecek için heyecanlandırıyor. An itibariyle değil ama gelecek için heyecanlandıran bir oyuncu. Türkiye Ligi'ne çok uygun olduğunu düşünüyorum. Atletizmini, dinamizmini ve sürekli ileri gitme isteğini. Bunlar da işte göz önünde bulundurduğumda doğru tercih. Umarım Galatasaray George Bello'yu bu Ocak transfer döneminde bitirip sol bekteki zenginliğini, o pozisyondaki zenginliğini arttırır. Hocam ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim Alper abi. Senin de ağzına sağlık.
Evet, yine çok keyifli bir yayın oldu. Oyuncu Analiz'in 8. bölümünde Futbol Biz, Basit Oyun ortak yayını. Bazı oyuncular kendi oyuncularımızı analiz ediyoruz. Bazen de potansiyel transferleri. Bugünkü bölümde Galatasaray'ın potansiyel sol bek transferi George Bello'yu sizler için mercek altına aldık. Bu yayın yine ilk gösterim olarak yayınlanacak arkadaşlar. Canlı sohbette olmaya çalışacağız. Ama eğer canlı sohbette değilsek ya da sizlerin işte yorumlarınızı, sorularınızı cevaplandıramadıysak canlı sohbette lütfen birer yorum bırakıp ve bizleri beğenerek de platformlarımızı destekleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyelim. Esen kalın, Galatasaray'la kalın. Hoşça kalın.